Mantarlar konusunda genel bir bilgi edinmek için buradayız. Ee, gördüğünüz çok az mantar var, kabul ediyorum ama gördüğünüz mantarlardan birer tane sağlıklı örnek bütün haliyle. Kimi zaman mantarı tanımlamak için gereken özellikler dip bölümlerinde olabiliyor. Yani sırf mantarın şapkasını getirip bu ne hocam, onu pek şey yapmıyoruz, hoş görmüyoruz. Ee, şurada küçük bir örnek var mesela. Bütün olarak almak için <clears throat> dip tarafına doğru çakınızı şöyle kırk beş derecelik bir açıyla söküp, e, sokup bir iki santimetre kanattığınız zaman <clears throat> mantar bütün olarak gelecek. Okey. Ee, sepetinize atlayın, kırılırlar. Nazik davranın onlara. Özellikle beyler. Ee, <laughs> nazikçe koyun. Ee, e, bu orman şöyle bir tur atacağız. Ee, çok büyük bir yer değil. on bir buçuk gibi saat. kırk beş dakika kadar gezip yani on iki çeyrek geçe gibi falan falan şey olursak, arabalarda olursak elimizdeki numunelerle sonra otele dönüp oradaki programa devam edeceğiz.
Tamam.
Ben arada gezeceğim, öyle şey yapacağım. Hadi rast gelsin.
Hepimize. Mantarı.
Ya kavurma ya havuç ya hamam. Çekimi yapıyor musunuz?
Bu ne abi?
Sığır dili.
O büyük olan sığır mı mi?
İkisi de sığır dili. Bu boyda belki biraz acımtırak olabilir ama alıyorum çocuklar. Ha?
Olur abi.
Tamam. Önce hop küçük bir temizlik. Tamam mı?
Yenen mantarlar için yerinde temizlemek çok önemli. Naylon torbaya koymuyoruz. Bulduğumuz yerde temizliyoruz. Yani ormandan çıkarttığımızda tencereye girecek kadar temiz olması lazım. Şu kadar bir çamura bile tahammülümüz yok, tamam. Şurada bir küflenme var. Hemen yerini temizliyorum. Afiyet olsun.
Ee, bir de fotoğraf alabilir miyim lütfen?
E, tabii sepette al istiyorsan.
Şöyle elinizdeyken. Teşekkür ederim. Bir de biraz bana uzatabilir misiniz mantarı? Şöyle.
Tek bir tane ama şantrel. Sarı kız. Dünyanın en lezzetli mantarlarından biri. Bunlarsa
Bu hangisi? Bu
Bu sığır dili. Yenenlerden, altı diken diken olanlardan. Kırdım bak. Alta bak. Bu yapıyı gördün, bu rengi buldun.
Wow.
Yalnız e, hayır hayır hayır.
Hadi.
Yenen bir mantar o.
He.
Yenmeyen mantar olduğu zaman bütün alıyorsun incelemek için.
Hmm.
Yenen mantar olduğu zaman yerinde temizlik. Çünkü şuraya birazcık kum falan kaçtığı zaman bir daha hayat boyu ekleyemezsin onu. Borazan bulamadık size.
Buralar Sezar falan çıkıyor değil mi Dilber Bey?
Hem de nasıl çıkıyor biliyor musun burası?
Çıkıyor mu?
Oo! Buralar tarla gibi oluyor. Bu tek başına yaşamaz. Böyle yüzlercesi, binlercesi bir arada olurken bu mevsim işte şeyler. Böyle eciş bücüşler baksana. Mevsim onlara pek uymadı. Ee, şuraya bakmak lazım aslında.
Şurada da var.
Ha?
Bir tane daha var burada.
Al onu.
Alayım mı? Aa, Pınar alsana bize. Tam önünde. Burada da minileri var.
İşte yeni geliyorlar herhalde.
Bebek.
Burada da var bak çok güzel.
Şurada da var. Hemen.
Evet aldım.
Bak hemen altında da var. Hemen altında da var orada.
Yalnız bu aynı değil.
Aslan sen bunu al.
Görüyor musun? Yan yana çıkmış benziyor. Fakat başka bir mantar. Kandırıcılık yapabilirler.
Ama alt lamelde zaten tamamen farklı değil mi abi?
Orada lamel var, burada dikencikler var.
Heh, aynen.
Ee,
İhtiyacınız varsa vereyim, buyurun.
bak, e, şurada üstüne basma, e, dikkatli ol. O bile sığır dili olabilir. Belki değil ama
Temizleyip yandan.
bence sığır dili abi. Hiç güneş görmemiş hem de.
Bak.
İhtiyacınız var mı?
Aa burada da varmış.
Hı. Ay.
Bakıyorum.
Al onu.
Bak burada da var.
Burası mantar şeyi olmuş.
Aynı misal, yani alttan birleşiyorlar. Aynı ağacın meyvesi bunlar.
Ey ey ey. Dikkat ederseniz dairesel biçimde dağılmış. Hayır, hayır.
Aa, dur dur. Aldıktan sonra ne yapıyorsun?
Ters çevirme. Şöyle dik tut.
Tamam.
Sonra temizle.
Ha, biz de temizleyelim.
Şöyle çevirip temizlersen düşenler içinde kalır.
Hmm.
Kum yersin.
Bu yeniyor mu?
Ee, yenen bir tür. Herkes çok sevmez. Çok en lezzetli tür bu olmayabilir ama ekonomik değeri olan bir tür. Parçaladın mı?
Yok, bunu aldım güzel de bunu parçaladım.
Aa, bunu temizlediniz. Diğerleri.
Alo. Haydi. Hemen atıyorum. Çabuk nerede? Haydi. Haydi. Haydi.
Ha, bizden korktu.
Kameradan çekildi.
Gel.
Haydi.
Gel gel. Gel yavrum.
Bir daha daha.
Gel.
Geliyor. Buldu vallahi geliyor. Kanka kendi kulağı <laughs> seni kokluyor. Biraz sola gelsin abi.
Gel gel. Buldum.
Hadi.
Vallahi buldu.
Hadi. Aferin, hayır bırak.
Aferin.
Bırak. Hayır dur. Dur dur abi. Bırak.
Bak.
Bırak. Bırak.
Göster abi bana. Bıraktıktan sonra.
Ah.
Aferin ona.
Tamam.
Bir de göster abi.
Aferin yavruma.
Tarzan.
Vallahi.
Tarzan.
Ha, çok güzel girdi bu.
Aferin sana. Aferin. Gel bakalım.
Bir dakika.
Aferin.
Bir dakika, bir dakika.
Ver bakalım. Ver bakalım. Al bakalım. Aferin. Tamam. Bravo. Aferin. Aferin. Hadi bakalım. Tamam. Aferin. Ne yaptın?
Bu iş.
Aa, çok ilginç.
Evet evet. Bayağı iyi. Çek, çek falan. Güzelmiş.
Önce orayı anlatacaktık zaten. Sonra bir müziği kapatır mısınız rica etsem?
Beş kilo naylon poşetin içinde mahsusta
İçeriye alıyoruz sesleri, başlıyoruz.
Ve bilmiyorlar.
Mantar
Asla yemiyorlar. Abi inanılmaz. Usulü değil zaten. Mesela ben İzmir bölgesinde Nisan gibi başlıyor. Şubat gibi başlıyor. Ben yiyorum ki sıcak. Yunan balığı. Ee, İsli Yunan balığı var tezgahında. Gördüm mü hiç dikkat ettim bilmiyorum.
Kıyamet gibi yılan balığı var. Dişli yılan balığı satıyor. Ve eğer temiz sudan bulursan akan sudan geçtiği yerler oluyorlar. Ama temizini bulursan gerçekten korunman yerler. Tabii. Mantar toplamıyor. Şile.